Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Arkadaşlar son günlerde N B A'de harika bir ritim bulduk. Son yedi günde boşumuz yok. Dün de yine hem güvendiğimi belirterek paylaştığım kombinem kazanmış hem de diğer bir kombinem kazanmıştı. üçte iki yapmıştık. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. Bugün günün tahminleri videosunda da şansımızın yanımızda olması dileğiyle diyerek gündemimizdeki karşılaşmalara yavaş yavaş geçiş sağlıyorum. C S K A Moskova, Avtotor, Igokea Ostende ve bunun dışında Burgos, Darüşşafaka, Dijon ve Friga karşılaşmaları bu videoda yer alacak. Yine güvendiğim bir maç var. Buna maç öncesinde yorumumda değinirim. Böyle belirtiyorum ki sizler atlamadan izleyin videoyu. Benim de doğal olarak emeklerimin karşılığını alabilmem adına videoları izlemenize ihtiyacım var. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına çok kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra ki tavsiyelerinize, önerilerinize sonuna kadar açığım. Bunları lütfen belirtin. Atlamadan, zıplamadan sonuna kadar keyifle izlemeniz yönünde. Bugün tabii ki günün tahminleri videosunu biraz daha kısa tutmaya çalışacağım. N B A maçlarına detaylı bir şekilde değindim. Orada da son günlerde az önce de bahsettiğim üzere iyi işler yapıyoruz. Sağ üstte yer alan butondan veya bu videoyu sonuna kadar izleyip sonda çıkacak kutucuktan ulaşabilirsiniz. C S K A Moskova Avtotor karşılaşmasıyla başlıyoruz. Türkiye saatiyle on dört sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. V T B Ligi'nde C S K A Moskova çıktığı dokuz maçta yedi galibiyet iki mağlubiyet alırken Avtotor dokuz maçta sekiz kez kazandı, bir kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. C S K A iç sahada şu ana dek iki maçta iki galibiyet aldı. Avtotor deplasmanda şu ana dek üç maçta üç galibiyet aldı. Maçın iki kazananı olsa ikisi de kazanacak mı acaba? <laughs> Garip bir karşılaşma ama öyle değil, değinelim. C S K A Moskova Euroleague'de eksik Real Madrid karşısında yetmiş bir altmış beş kaybetmişti. Tebrik ederiz C S K'yı burada. Genç takımla Real Madrid'in mağlup olmuşlardı. V T B Ligi'nde son haftalarda iyi bir çıkış yakaladılar. Kuban deplasmanında kazanarak özgüven tazelediler. Polonya Ligi ekibi Zielona Góra'yı elli dokuz doksan üç ve Yenisey'i ise doksan yedi seksen sekiz mağlup etmeyi başarmışlardı. V T B Ligi'nde daha pozitif bir basketbol oynadığını söyleyebiliriz C S K'nın. Bunun nedeni ise tabii ki Itoudis. Tecrübeli baş antrenör Euroleague maçlarında Şivet'in rolünü kısıtlıyor. Bu tartışılır. Şivet zaten büyük maçlarda yıllardır iki ucu keskin bıçak bir oyuncu. Gününde olursa size maç kazandırıyor ama gününde olmazsa haftalar kaybettiriyor diyebiliriz. Takımı işin içerisinden öylesine çıkartabilecek potansiyelde bir oyuncu. Maçların ilk yarılarında özellikle kendini oynatmıyor. Takımı oynatıyor ama ikinci yarılarda o kadar işi kişiselleştiriyor ki orta sahadan mesafe tanımaksızın şutlar deniyor Alexey Şivet. Khimki Moskova'nın dağılmasının ardından eski takımı C S K A Moskova'ya döndü ve burada V T B Ligi'nde aslında aradığı rolü buluyor diyebiliriz. Bakın Yenisey karşısında yirmi iki dakikadan fazla bir sa-, süre sahada kalırken Shved o istediği rolü üstlenmiş, top kullanıcı konumundaydı ve on altı sayı beş rebound üç asistle oynamıştı. Takımı da doksan yedi sayıda hücum temposunun yüksek olması nedeniyle olmuştu. Will Clyburn son haftalarda C S K'nın en iyi oyuncularından birisi. Zaten eski Euroleague Final Four M V P'si. on beş sayı iki rebound dört asistle etkili bir performans ortaya koydu eski Daçkalı oyuncu ve Yenisey karşısında takımının farklı galibiyetinde başrollerden birisi olmuştu. Zielona Gora karşısında C S K A Moskova çok rahat bir galibiyet aldı. doksan üç sayı ürettiler. Bu karşılaşmada biraz da rotasyonu geniş tuttuklarını söyleyebiliriz fark erken açıldığı için. Daniel Hackett Yenisey maçında sakatlanmıştı. Buna da değinelim. Gözyaşları içerisinde kenara geldi. Zaten yıllarca sakatlıklardan çok çekmiş bir isim İtalyan oyuncu. Umarız durumu kötü değildir. Umarız Daniel Hackett en kısa sürede basketbola geri döner. Onu izlemek ayrı bir keyif. Ta Montepaschi Siena günlerinden beri. Iffe Lundberg, Danimarkalı oyuncu, eski takımına karşı on sekiz sayı ve beş rebound beş asist üretti ve bir şeyler ortaya koyabilecek güçte olduğunu hala gösterdi. Geçtiğimiz sezon iyi bir performans sergiliyordu Iffe Lundberg. C S K'da Mike James'in takımdan ayrılmasının ardından Itoudis tarafından transfer edilmişti. Ama bu sezon belki Shved'in gelmesiyle biraz daha, belki Marius Grigonis'in de rolünün biraz daha büyümesiyle rotasyonda geri planda kaldı G. Iffe Lundberg ama en azından lig maçlarında hala bir şeyler ortaya koyabildiğini göstererek Euroleague'deki süresini de uzatmaya çalışıyor. Toko Shengelia'ya değinelim. Sakatlık dönüşü fiziki gücüne kavuştu. C S K adına hücumlarda sırtı dönük oyunları çok fazla kullanılıyor Toko Shengelia'nın. Gürcü oyuncu C S K'nın önemli oyuncularından birisi. Avtotor ise bu sezonun flash takımı V T B Ligi'nde. FIBA Europe Cup'ta da önemli işler yapıyorlar. Bakken Bears deplasmanında doksan beş doksan altı, Hapoel Elyon karşısında da yetmiş beş yüz kazandılar. Skor üretmekte hiç zorlanmıyorlar. V T B Ligi'nde tek mağlubiyetlerini Kuban'a karşı aldılar. Euroleague seviyesindeki takımlar olan UNICS Kazan ve Zenit'e karşı da sahadan galibiyetle ayrılmaları dikkat çekti. Zenit'e deplasmanda yetmiş dört seksen üç mağlup ederken Avtotor bu karşılaşmada Grant Jerrett yirmi sayı dokuz rebound, Jaron Johnson'ın on dört sayısı ve Pavel Sergeyev'in on iki sayısı dikkat çekmişti. Zeljko Sakic'in de on sayı dokuz rebound iki asisti yine dikkat çeken bir diğer detaydı. Sakic de burada adından bahsetmekten, söz etmekten zevk aldığım oyunculardan birisi. Hırvatistan milli takımıyla yaptıkları ki oradan onun bir Rio de Janeiro performansı vardı. Brezilya'da düzenlenen organizasyonda etkili performansı vardı. Tabii ki Sakic İspanya Ligi'nde de ismini kabullendirmiş oyunculardan birisiydi. Manresa günleri, Estudiantes günleri, işte Zielona Gora formasıyla adından yine sıkça söz ettik. Gora'nın iyi olduğu dönemlerde. Bu sezon Avtotor'un başarısı için V T B Ligi'nde ter döküyor Sakic. Önemli bir oyuncu. Şutu olan bir oyuncu ve şutu olması onun pozisyonuna nazaran avantajlı kılıyor. Pick and pop oyunlarında dışarı açılıp şutu bulması rakip uzunları da tepeye çekiyor ama C S K A Moskova'nın ben bu noktada çok fazla zorlanacağını düşünmüyorum.
İki takım da hücum potansiyeli yüksek ekipler. İki takım da bu maçı tabii ki kazanmak isteyeceklerdir. Şöyle bir baktığımızda ilk yarı seksen üç buçuk üst güzel görünüyor. Maç sonucu barem biraz yüksek, yüz altmış yedi buçuk. Bu Avtotor'un ne kadar maç içerisinde kalabileceğine bağlı olur ama ilk yarı seksen üç buçuk üst çok tatlı görünüyor. İkinci maçımız Igokea Ostende karşılaşması. Şampiyonlar Ligi'nde play-in heyecanı başlıyor. Türkiye saatiyle yirmi otuzda oynanacak bu mücadele. Igokea Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde temsilcimiz Galatasaray'ın da olduğu grupta aldığı altı maçta üç galibiyet üç mağlubiyetle grubunu ikinci sırada tamamladı ve play-in'de Ostende'den ev sahibi avantajıyla bir adım öne çıktı. Ostende Tofaş'ın grubunda altı maçta üç galibiyet aldı, üç kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuştu. Igokea'nın aldığı iki mağlubiyetin de Galatasaray'a karşı olduğunu bu arada belirtelim. Galatasaray'a diş geçirememişlerdi. E bu da doğal, Galatasaray çok formda bu sezon. Ekrem Memnun yönetiminde iyi işler yapıyorlar. Taraftarla bütünleştiklerini de artık söyleyebiliriz. Türk Telekom maçının ardından taraftarla iç içe görüntüleri dikkatlerden kaçmamıştı. Umarız koronavirüs vakaları biraz daha azalır da biz taraftarlı basketbolu, taraftarlı futbolu vesaire taraftarlı spor organizasyonlarını seyretmeye devam ederiz. Igokea Ostende eşleşmesine değinelim. Igokea cephesinden bakacak olursak bu maça P A O K karşısında altmış dört yetmiş beş sahadan galibiyetle ayrılmışlardı ve bu karşılaşmada Markel Starks'ın on sayısı dikkat çekmişti. Deshaun Stephens on dokuz sayı dokuz reboundla maçın yıldızı olmuştu. James Robinson'ın da on sayı dört rebound üç asistlik performansı önemliydi. Rebound konusunda iyi bir takım olduğunu ve kalabalık reboundları kovaladığını söyleyebiliriz Igokea'nın. Adriyatik Ligi'nde çıktıkları son üç karşılaşmadan da galibiyetle ayrıldılar. Obradovic'in memleketinin takımı Borac Čačak karşısında altmış bir seksen sekiz kazandılar. Tabii ki Borac biraz da zayıf bir takım aslında. Onların dengi bir takım değil ama bu karşılaşmada da Marco Husilo'nun on iki sayı dört rebound üç asist, Nikola Tanaskovic'in on iki, on iki sayı sekiz reboundluk performansları rotasyonlarının ne kadar geniş olduğunu göstermişti. Deshaun Stephens'ı dinlendirme pe-, fırsatı bulmuşlardı. Belçika ekibi Ostende cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya. Temsilcimiz Tofaş karşı-, Tofaş karşısında ilk maçı doksan iki seksen üç, ikinci maçı yetmiş sekiz seksen üç kaybetmişti Ostende. Onlar da yine temsilcimize diş geçiremeyen takımlardan birisi olmuştu. Ne güzel. Belçika Ligi'nde belki hani rakipsiz takımlardan birisi konumunda bütçeleri itibariyle. Orada Belçika Ligi çok basketbolun üst düzey oynandığı liglerden birisi değil. Ostende bütçesiyle biraz ayrılıyor rakiplerinden. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde de yoluna devam eden takımlardan birisi olmaları dikkat çekici. Strasbourg karşısında doksan bir doksan ikilik aldıkları deplasman galibiyetinde Levin Randolph'un yirmi üç sayı iki rebound ve Amide Brahma, Amide Brimah'ın on yedi sayı sekiz rebound performansları evet dikkat çekmişti. Ama Philbot öyle bir performans ortaya koydu ki otuz sayı attı. Strasbourg'u yıkan isim olmuştu ki maçın da maç boyunca başa baş mücadeleyi barındırdığını söyleyelim. Belki hani üçüncü periyodun sonunda biraz Ostende farkı açtı ama Strasbourg geri dönmeyi erken başarmıştı. Yine de Belçika ekibi Fransa deplasmanından galibiyeti çıkarmıştı. Tofaş karşısında yetmiş sekiz sayı üretebildiler sadece ve bu karşılaşmada Philbot'un işte on sayı attığını görüyoruz. Philbot atarsa Ostende de işin içerisinde var.
Jile'ye değinmemiz lazım. Belki de bu takımın en tecrübeli oyuncusu. Yıllarca onu Belçika milli takımı formasının yanı sıra İspanya Ligi'nde izledik. Tenerife formasıyla yaptıkları önemliydi. Gillet şu anda Ostende'nin en tecrübeli oyuncusu ve takımına katkı verebilecek durumda hala ilerleyen yaşına rağmen. Dušan Djordjevic rotasyonda iyi süre buluyor. Onun da vereceği katkı önemli ve Randolph'a zaten değinmiştik. Ben bu karşılaşmada yüksek skor, yüksek tempo bekliyorum. Igokea bir adım daha önde görünüyor ama yüz elli buçuk bareminin aşılacağı görüşündeyim. yüz elli buçuk üst denenebilir. İlk kombinimiz şu şekilde oluştu. C S K A Moskova Avtotor karşılaşmasında ilk yarı seksen üç buçuk üst dedik. Ve Igokea Ostende maçına ise yüz elli üç buçuk, yüz elli buçuk üst önerisinde bulunduk. Ve gelelim üçüncü maçımıza, Burgos Darüşşafaka. Güvendiğim önerim işte burada. Tabii ki bir tık daha fazla. Buna çok da yüklenmeye gerek yok. Tadımlık oyunlarımızı oynayalım. Tadımız kaçmasın diyelim. Burgos Darüşşafaka maçı Türkiye saati ile yirmi iki otuzda başlayacak bu mücadele. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde Burgos grubunda, temsilcimiz Beşiktaş'ın da olduğu grubunda altı maçta dört galibiyet aldı. iki kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı ve Rytas averajda geçilerek grubu ikinci sırada tamamladı. Temsilcimiz Darüşşafaka ise altı maçta iki kez kazandığı grubunda üçüncü sırada grubu noktaladı. Aslında son maçta da galibiyete yakınlardı Cluj karşısında. Bayağı farklı önde gidiyordu Daçka. yirmi sayıya yakın bir fark vardı ama bir anda Brindisi maçı bitti. Darüşşafaka'nın gruptan çıkacağı garantilendi. Cluj kazanırsa lider tamamlayacaktı. Kaybederse play-in oynayacaktı. yedi dakikada o fark eridi. Maçı Cluj kazandı. Bir şey diyemiyoruz. Darüşşafaka yüz bir yüz üç kaybettiği bu karşılaşmada Daçka adına Isaiah Pineiro'nun on beş sayı üç rebound, Sinan Güler'in on üç sayı bir rebound bir asistlik performansları vardı. Bu sezon İ N G Basketbol Süper Ligi'nde biraz daha formda bir Daçka olduğunu söyleyebiliriz. Sezonun flash takımlarından birisi oldu ilk yarıda. Onlardan Türkiye Kupası biletleri alması beklenirken ilk dört yarışının içerisinde avantajlı bir konumda ilk yarıyı tamamladılar. Pınar Karşıyaka karşısında yetmiş dokuz seksen iki kazandılar ve bu maçta belki Karşıyaka tarafından hakem kararları çok fazlasıyla eleştirildi ki eleştirilmesi de belki de normaldi ama sonuç olarak Daçka kazandı. Nathan Bott'tan son haftalarda iyi katkı alıyorlar. Darüşşafaka'nın Beşiktaş karşısında uzatmada kazandığı maçta da Nathan Bott'un çok kritik bir üçlüğü vardı en önemli bölümde. Performansı dikkat çekici. Gabe Olaseni boyalı alanda iyi işler yapıyor ama rotasyonla onu tamamlayan Ragıp Berke Atar'dan aynı performansı göremiyoruz. Ragıp Berke Atar biraz da magazinle gündemden gelmekten artık uzaklaşmalı bence. Burada milli voleybolcumuz Zehra Güneş'le yaşadığı ayrılığın ardından kariyerindeki düşüş bir hayli gündemdeydi Ragıp Berke Atar'ın. Galatasaray formasıyla etkili performanslar ortaya koyamadı. Bandırma'da Alperen Şengün'ün önündeki oyuncu konumundaydı. Alperen onun yedeğiydi ama şu anda işte Alperen'in durumunu görüyorsunuz. N B A'de Houston Rockets formasını giyiyor. E, Ragıp Berke Atar da Galatasaray'da tutunamadı. Darüşşafaka forması giyiyor. Ne kadar sahada kalıyor? İşte on dakikaya yakın bir süre sahada kalıyor. Umarız tekrar basketbola yönelmeyi başarabilir Berke Atar.
Değinmemiz gereken bir diğer isim yerli rotasyondaki Doğuş Özdemiroğlu. Onun skor katkısı da Daçka adına yine önemli noktalardan birisi. Doğuş Özdemiroğlu'nun özellikle Beşiktaş maçında son periyotta attığı üç üçlük var ki takımına maçın uzatmasını sağlamıştı ve galibiyeti de getiren faktörlerden birisi olmuştu Beşiktaş maçında. San Pablo Burgos cephesinden bakacak olursak bu maça son Şampiyonlar Ligi şampiyonu, son iki yılın basketbol Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Bu kupayı domine ettiler. UEFA Avrupa Ligi'nde seviye neyse burada da Hereda San Pablo Burgos o. Salvador Maldonado'nun ekibi İspanya Basketbol Ligi'nde iyi günler geçirmiyor. Real Real Betis'e karşı bile sahada mağlubiyetle ayrıldılar. yetmiş altı seksen dört kaybettiler. Ama kadrolarında önemli oyuncular var. Julian Gamble gibi, Alex Renfro gibi, Tyrus McGee gibi önemli oyuncular var. Hayden Dalton'a değinebiliriz. Önemli bir şutör. Dış atış potansiyeli yüksek bir oyuncu. Dejan Kravic, Burgos'un Şampiyonlar Ligi şampiyonluklarında önemli roller oynamış bir oyuncu. Xavier Abaseda çok tecrübeli. Maxim Salaş gibi önemli oyuncuları var. Yani burada Burgos'un eşleşmede Daçka'ya ben çok ağır basan taraf olacağını düşünüyorum. İspanya Basketbol Ligi'nde playoff şanslarını düşürmüşken aslında şu anda hani küme düşme yarışında demeyelim, onların kümede kalacaklardır zaten. Güçlü bir ekip Burgos. Kadro kalitesi olan bir ekip ama formsuz bir dönemden geçiyorlar. Yine de Darüşşafaka karşısında ilk maçta ben net bir galibiyet alacaklarını düşünüyorum. dört buçuk handikaptan maç sonucu bir görüşüm mevcut. Dijon ve Riga karşılaşmasına gelelim. Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda başlayacak bu mücadele. Fransız ekibi Dijon Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon grubunu ikinci sırada tamamladı. Gruplarında altı maçta üç kez kazandılar. üç kez sahadan mağlubiyetle ayrıldılar. Her takım bir kez yendiler, her takıma bir kez yenildiler. Önemli bir takım Dijon. Fransa Ligi zaten tempolu koş koş basketbolun oynandığı bir ülke. Burada Dijon'da o basketbolu temsil eden takımlardan birisi Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde. Cholet'e seksen beş yetmiş altı kaybettiler ligde ama öncesinde Nanterre, Bourg ve Strasbourg maçlarından galibiyetle ayrılıp üç maçlık bir seri yakalamışlardı. Kadrolarında da önemli oyuncular var. V F Riga cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmayı Riga biraz daha savunma sertliğiyle ön plana çıkan bir takım. Evet, Litvanya, Estonya Ligi'nde Estonya Letonya Ligi diyelim burada. Orada biraz daha öne çıkıyor Letonya ekibi ama Şampiyonlar Ligi'nde öyle çok, çok da hatırı sayılı takımlardan birisi değil. Son karşılaşmalarında elli dokuz sayı üretebildiler sadece. Hücumda aslında katkı aldıkları isimler belli. Ron Curry ağırlıklı oynuyorlar. Belki işte Zorix zaman zaman devreye giriyor. Gromhovs'un devreye girdiğini görüyoruz ama Ron Curry ağırlıklı bir sistemleri var. Onu da işte tıkandırırlarsa eğer, savunmayı başarırsa Dijon çok net bir şekilde sahadan galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. dört buçuk handikaptan maç sonucu bir görüşüm mevcut. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. N B A tahminleriyle ilgili olan detaylı videomuzu kesinlikle kaçırmayın derim. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.